Herkese merhaba, ben Doktor Bora Özel. Bugün size endokrin bozuculardan bahsedeceğim. Bu videoyu izledikten sonra daha önce kullandığınız her şeyi bir gözden geçirmeniz gerekebilir. Sizi uyarıyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, endokrin bozucular son zamanlarda çok sık duyduğumuz, birçok şeyde endokrin bozucu testi yapılmıştır ve endokrin bozucu ürünler ve ham maddeler içermemektedir diye artık yavaş yavaş kullandığımız ürünlerde çeşitli ibareler görmekteyiz. Ben iki bin yirmi dört yılında Paris'te ilk defa düzenlenen Endokrin Bozucular Kongresi'ne gittim. Ve bu kongrede dünya nelere dikkat ediyor, hangi ham maddelerden uzak duruyor, hangi maddeler güvenli bulunuyor ile ilgili iki günlük bir çalıştay vardı ve çok değişik bilgiler öğrendim. Bunu da Instagram'ıma Reels olarak çektim ve bunun çok fazla paylaşıldığını, çok fazla keşfete düştüğünü, öne çıkarıldığını ve çok fazla dinlendiğini görünce dedim ki ben bunu bir YouTube konusu haline getireyim. Daha detaylı bu YouTube konu-, YouTube'da anlatayım istedim. Şimdi endokrin bozucu nedir? Endokrin bozucu kullandığımız içeriklerin kan sistemimize geçip oradaki ham maddelerin sanki hormon benzeri özellik gösterip bazen işte reseptörlere bağlanarak hormonal etki yapma durumu. Bu üreme sisteminizi de etkileyebilir, sinir sisteminizi de etkileyebilir, bağışıklık sisteminizi de etkileyebilir. Yani A'dan Z'ye bütün hormon duyarlı hücreleri etkileyebilecek bir problemdir. Peki nedir bunlar? Aslında bunlar birçok şeydir. Ee, sadece kullandığımız cilt bakım ürünleri ya da kozmetikler değil, kullandığımız işte su içtiğimiz plastik şişenin içerisinde bulunan bis, bisfenol A yani B P A'dan tutun, kullandığımız işte, e, poşetlerin içerisindeki ham maddeler, kullandığımız parfümler, böcek ilaçları, e, A, A'dan Z'ye yani her türlü maddenin içerisinde an-, aslında endokrin sistemi bozan çeşitli maddeler var. Ve biz yavaş yavaş bunları öğrendik ve yavaş yavaş bunları, e, hayatımızdan uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Çünkü erken ergenlik, işte erken puberte, e, gibi problemlere yol açıyor. Üreme sağlığını bozuyor. İnfertilite dediğimiz maalesef, e, çocuk yapamama durumlarıyla, e, bizi karşı karşıya getiriyor ve birçok hastalığın aslında temelini oluşturuyor. Bu endokrin bozucuların, e, çok fazla, e, sistemimize girmesi ve etkilemesi. En yaygın olanları bisfenol A yani B P A. Bu B P A işte, e, plastik şişelerin içerisinde bulunuyor, plastik torbalarda bulunuyor. İşte on dokuz litre aldığımız büyük damacanaların içerisinde bulunuyor. E, şimdi yavaş yavaş, e, B P A içermemektedir'e geçiyor. E, bunları tercih edin çünkü gerçekten suda çözünüyor B P A ve çok kolay bir şekilde sistemimize giriyor ve sistemde, e, birçok hormonu taklit edebiliyor ve Değişik problemlere yol açıyor. Triklosan A da yine çok bilinen bir endokrin bozucu. Bu da diş macunlarında bulunuyor, antibakteriyel sabunlarda bulunabiliyor. Aslında antibakteriyel etki özellikte bir madde ama maalesef bizim endokrin sistemimizi de bozabiliyor. Bunun dışında işte böcek ilaçları, dioksin ve dioksin benzeri ilaçlar da, e, fitatlar, e, bazı organik yağlar, belki şimdi çok şaşıracaksınız ama lavanta yağı ve çay ağacı yağı da bizim endokrin bozucu olarak tabir ettiğimiz şeyler. Dolayısıyla bir ürün seçerken lavanta özlü ya da çay ağacı özlü olmamasına dikkat edin. Çünkü bunlar sizin endokrin sisteminizi bozabilir. Yine aynı şekilde bu poşet çayların etrafındaki poşet kısmı, ilaç kapsüllerindeki o kapsüldeki şeyler maalesef endokrin bozucular içerebiliyorlar. Yine çeşitli parfümler, oda spreyleri ve elektronik sigaralarda maalesef bol miktarda endokrin bozucu içeriyor. Peki biz bu endokrin bozucuları nasıl hayatımızdan çıkarabiliriz? Öncelikle cam şişelere daha sık kullanmamız gerekiyor. Çünkü cam çok daha sağlıklı ve endokrin bozucular içermiyor. Yani plastiği hayatımızdan çıkarmamız lazım. Zaten yapılan bir çalışmada haftada beş gram mikroplastik yediğimizi göstermiş. Bu da çok çok yüksek bir oran. Dolayısıyla plastikler, plastik poşetler, plastik kaplar, plastik şişeleri yavaş yavaş hayatımızdan çıkartmamız gerekiyor. E, İkinci adıma geldiğimizde fitatlar, işte birçok parfüm içerikli şeyler, çay ağacı ve lavantayı da yine daha az miktarda kullanmamız gerektiğini uzmanlar söylüyor. Bir ürün seçerken bu makyaj malzemesi olabilir, yine kullandığımız kozmetikler ve güneş koruyucular da olabilir. Şu ibareyi, şu testi görmenizi öneriyorum. Endokrin bozucu testi yapılmıştır diye. Yalnız şurada şöyle bir parantez açabilirim. Endokrin bozucu testi de hayvanlar üzerinde yapılıyor. Dolayısıyla bir ürünün vegan olması ya da işte cruelty free dediğimiz e, hayvanlar üzerinde test yapılmamış olması ile çelişiyor. Yani bir ürünün endokrin bozucu testi yapılması hayvanlar üzerinde yapıldığı için bu deneyler şu anda günümüzdeki teknoloji sayesinde maalesef bu cruelty free belgesi alamıyor. Böyle bir durum söz konusu. Bu ileriki yıllarda nasıl çözülür e, açıkçası bilmiyorum ama e, özellikle cruelty free e, hayvanlar üzerinde yapılmamışları tercih etme durumunda tabii maalesef endokrin bozucu testi yapılamamış oluyor. Bir de çok önemli bir uyarıda bulunacağım. Eğer e, cilt bariyerinizi bozduysanız lütfen e, kimyasal içerikli e, bir şeyi bir süre kullanmayın cilt bariyeriniz onarılana kadar. Çünkü cilt bariyeri aslında birçok endokrin bozucunun cilt altına geçmesini engelliyor. Ama bariyer bozuksa e, maalesef bunlar çok yüksek miktarda e, sisteme geçeceği için cilt bariyeri bozuk kişilerde e, o zamanlarda makyaj yapılmasını ve ürün kullanılmasını önermiyoruz. Cilt bariyerini onaran organik Ve doğal içerikli ürünleri, aynı zamanda endokrin testi yapılmış, endokrin bozucu testi yapılmış ürünleri kullanılmasını öneriyoruz. Bunun dışında güneş koruyucu seçerken de bazı içeriklerin endokrin bozucu olduğu kanıtlanmış. Bunları size sayayım. Bunların içermemesine dikkat etmeniz gerekiyor. Bu da şöyle aslında ayrılabilir. Yeni nesil filtreler endokrin bozucu değildir. Eski nesil filtreler endokrin bozucudur. Nedir bu eski nesiller? Oktokrilen, oksibenzon ve homosalat eski nesil filtrelerdir. Bunları güneş koruyucularda olmasını istemiyoruz. Bir diğer de ben tezimi dioksin ve dioksin benzeri toksinler üzerinde yaptım. Dioksin de bizim bu organofosfatlar dediğimiz endokrin bozucu olduğu bilinen bir kimyasal zehir aslında. Tarım ilaçlarında kullanılıyor. Şu anda dioksin kullanılması yasaklanmış ama eskiden bol miktarda kullanılıyordu ve insanlar çok ciddi yan etkilerle boğuşuyorlardı. Şimdi kullanılan kimyasal, yani tarım kimyasalları daha farklı bir boyuttalar. Onların da endokrin sistemi bozduğunu aslında maalesef biliyoruz. O yüzden bir ürün aldığında mutlaka bol miktarda yıkanması gerektiğini uzmanlar söylüyor ve biz de bunu tekrar ediyoruz. O zamanlar Yuşenko, Ukrayna Devlet Başkanı zehirleniyor ve bu zehirlenme sonucunda yavaş yavaş vücudunda ve derilerinde, özellikle yüzünde değişiklikler oluyor. Bunlar klor akne olarak bilinen, daha sonra teşhisi konulan bir şey ve dioksin ve dioksin benzeri toksinler tarafından olduğunu e, tespit ediliyor ama o süreçte e, birçok kan testi, birçok e, şey yapılıyor ve e, biraz zor teşhis ediliyor. Teşhis edildikten sonra bunların yağ hücrelerinde e, biriktiğini e, uzmanlar söylüyor. Dioksinler yağda eriyorlar ve yağımızda birikiyorlar ve o dönemde Yuşenko'ya bunlardan kurtulmak için e, yüzde çok ciddi deforme oluyor. Çok e, aslında iyi gözüken, yakışıklı bir adamken bir anda e, yüzünü akneler basıyor ve çok böyle kistik derin akneler bunlar. E, çok ciddi izler kalıyor sonrasında. Liposuction öneriliyor ama daha önceden böyle bir çalışma yapılmadığı için e, liposuction olmayı kabul etmiyor. E, ama şimdi biliyoruz ki, ve benim tezim de bunu doğrulamıştı, E, yağda eriyen toksinleri uzaklaştırmak için ve ağır metalleri uzaklaştırmak için liposuction iyi bir yöntem. Hem karın yağlarınızdan kurtuluyorsunuz hem de o toksin yükünü atmış oluyorsunuz. Yağlar dışarı çıktığı, atıldığı için. E, bunu da böyle bir dipnot olarak eklemek istedim. Yani liposuction avantajları içerisinde toksinlerin, e, bu endokrin bozucuların, ağır metallerin de uzaklaştırması olduğunu söyleyebilirim. Son olarak toparlamak gerekirse endokrin bozucular bizim sistemimize geçip hormon benzeri etkiler gösteriyorlar. Tiroid problemlerine yol açıyorlar, hipotiroidi yapıyorlar, hipertiroidi yapıyorlar, erken ergenlik yapıyorlar.
Bunun dışında e, <clears throat> üreme sistemini etkiliyorlar, infertilite yapıyorlar, e, çocuk sahibi olmakta zorlanıyor e, bu kişiler. Yumurtaları ve spermleri de etkiliyor çünkü. Bağışıklık sistemini etkiliyor. Az önce söylediğim gibi cilt sağlığını etkiliyor, egzamalara yol açıyor, e, aknelere ve sivilcelere yol açıyor. Yani A'dan Z'ye bütün sistemimizi etkileyen bir durumdur. E, artık e, bilinçli tüketici olacağız. E, plastikten cama kayacağız. Eski nesil filtrelerden yeni nesil filtrelere kayacağız ve e, mümkün olduğu kadar doğal içerikleri tüketmeye e, gayret edeceğiz. İlerleyen yıllarda da e, bence bu konunun üzerine daha çok duracağız ve daha çok şey öğreneceğiz. Beni takip ettiğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.